Hicaz bölgesi Osmanlı'ya katıldığı zaman hutbe Hakim-i Harameyn olarak okunduğu zaman diyor ki biz diyor olsak olsak o beldelerin Hademül Harameyn oluruz diyor. Yani hizmetkarı oluruz, asla hakimi olamayız. Hutbeyi bu şekilde düzeltin diyor. Yine işte biraz önce söyledim ya, diyor ki kılıcımız parladıkça düşmanın gözü ondan ayrılıp bizi göremez diyor. Bakın ne kadar güzel bir ifade. Kılıcımız parladıkça onun ışıltısından, parıltısından düşmanın gözü bizi göremez. Nasıl güneş gözümüze vurduğu zaman önümüzü göremiyoruz arkadaşlar. Aynı onun gibi bizi göremez diyor. Ama Allah esirgesin diyor. Bir gün kılıcımız paslanır diyor. Da parlamazsa diyor, düşman bizi görmek değil diyor. Bir de tepeden bakar diyor. Yani hani tepeden bakar demekteki maksat ne? Yani hani tepeden bakması bir şey değil. Devlet zarar uğrar, millet zarar uğrar. Yani İslam'ın yükselişi engellenir. Müslüman, Türk İslam yurtları tehlike altına girer demek istiyor arkadaşlar. Yine devleti yıkan tüm hataların altında nice gururun gafleti yatar diyor. Yani devlet adamlarının gururdan, kibirden uzak durmasını istiyor. Yani gururla, kibirle işleri hafife almamayı, düşmanı hafife almamayı, meseleleri hafife almamayı, daha bunun yanında pek çok pek çok anlamlar yüklenebilir. Bunları ifade ediyor. Evet, yine işte Mısır seferinden geldiği zaman İstanbul'a geçecek, hep söyledim. İstanbul'da bir hazırlık yapılmış. Yani o hazırlığa katılmak istemiyor. Nümayişe katılmak istemiyor. Ve diyor ki yani biz bunca meşakkate, alkış uğruna katlanmadık. Halis niyetimiz rıza-i ilahidir. Yani Allah'ın rızasını kazanmaktır diyor. Bunun bir benzerini Fatih işte Trabzon'u fethetmek için o Karadeniz'in o yalçın dik dağlarını aşarken kan ter içinde kalıyor. Yani atından iniyor, yürüyor, yeri geliyor, kayıyor. Dizi elbisesi parçalanıyor. Akkoyunlu Uzun Hasan'ın annesi gelmiş. Fatih'e diyor ki oğul diyor, yani bunca diyor eziyet bir Trabzon için değer mi diyor. O da diyor ki ana diyor, yani bizim diyor gayretimiz Allah yolundadır diyor. Yani eğer diyor biz şu Trabzon için şu kadar diyor cefaya katlanmazsak ahiret gününde diyor bizim neremize gazi desinler diyor. Bakın işte Yavuz'un dedesi, yani hep aynı tarz sözler, hep aynı yürek, aynı anlayış, aynı bakış açısı. Hepsi aynı potada erimiş, yoğrulmuş insanlar. Neden? Çünkü hepsinin kaynağı İslam. Bu ruhu, bu düşünceyi onlara kim veriyor, ne veriyor? İslam inancı veriyor. Allah yolunda mücadele etmek veriyor. Yavuz diyor ki ben Allah'ın emirlerini yerine getirmek, zulüm görenlere yardım etmek için zırh giydim, kılıç kuşandım diyor arkadaşlar. Yani Allah yolunda ben mücadele edeceğim diyor. İşte Memlük Sultanı Kansu Gavri'nin falan ona gönderdiği elçiler, sözler. Ben diyor Allah yolunda sefere çıktım, geri dönmem diyor. Yine işte vükela ve vezirlerin, devlet adamlarının süslü elbiseler giymesini telkin etmeleri üzerine diyor ki devlet adamlarının süslü kıyafetler giymeleri padişahlarına güzel görünmek içindir. Benim padişahım diyor, insanın dış kıyafetine bakmaz, içinin güzelliğine, imanına, inancına bakar diyor. Onun padişahı kim? Cenab-ı Hak. Evet arkadaşlar, yine mesela Çaldıran seferine giderken asker 3 ay dolaşıyor Doğu Anadolu topraklarında, artık kış yaklaşıyor. Safavi ordusu yok. Asker artık yoruluyor, beziyor, kıyafetleri parçalanıyor. Yavuz'a karşı isyan ediyorlar, ayaklanıyorlar, çadırına kurşun sıkıyorlar, ok atıyorlar. Diyor ki üzerlerine atını sürüyor. Ve hey asker kılıklı korkaklar diyor. Mahiyetimde yiğitlik ve kahramanlık göstereceğinize böyle mi hareket edersiniz? Askerde itaat emre karşı gelmek midir diyor Yavuz Sultan Selim. Evet, yine bir sözü var, diyor ki yaralı gönlümü sevgilinin gece vakti, gece renkli zülfünün, yani saçlarının, zülüflerinin hayaliyle sardım. Yaralı gönlümü sevgilinin gece renkli zülfünün hayaliyle sardım. Geceleyin merhem bulamayan o yaranın vay haline diyor arkadaşlar. Yine Şah İsmail üzerine seferim vardır diyor. Yani benimle misiniz diyor askere. Yine mesela diyor ki meşhur bir sözü, padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış, bir veliye kul olmak, bende olmak cümleden alaymış diyor. Yani gönül adamı olmak istiyor. Asıl güzellik buradaymış diyor ama devlet noktasında da görevleri var arkadaşlar. Bunun da bilincinde. Yani idareciliğin öneminin de farkında arkadaşlar. Evet, yine İstanbul'a girmiyor. Biraz önce söyledim ya, diyor ki işte Mısır seferinden gelmiş 2 yıl 5 aydan sonra Üsküdar'da orduya dur emri veriyor ve konakla emri veriyor. Hava kararsın diyor, herkes evlerine dönsün, sokakları boşalsın, ben ondan sonra İstanbul'a gireyim diyor. Fanilerin alkışları, zafer takları ve iltifatları bizi nefsimize mağrur edip yere sermesin diyor. Yani biz diyor Kanuni de Mohaç zaferini kazanınca 2 saatte koca Macar ordusunu, içerisinde Avrupa orduları da var, bir Haçlı ordusu yok ediyor. Yani bir gurura kapılır gibi oluyor, çadırına bir mezar kazdırıyor. O mezarda saatlerce yatıyor, tefekkür ediyor, düşünüyor. Yani gururuna mağlup olmamak için.
Alparslan'la alakalı bu konuda bir anı var arkadaşlar. Dağıtmayayım. Yani o da yani bir gurura kapılıyor. Daha sonra son nefesine diyor ki yani gurura kapıldık diyor. Yani dün muzaffer orduların kumandanıyken bugün diyor ecel yatağına düştüm diyor. Allah'ım affeyle beni diyor. Koca Alparslan, Muhammed Alparslan, gerçi iki adı vardır arkadaşlar. Muhammed Alparslan'dır arkadaşlar adı. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Yine Mısır seferine giderken askerlerinin torbalarını aratıyor. İçinden herhangi bir bağlardan, halkın bağından bahçesine alınmış bir meyve tanesi varsa seferden dönecek. Çıkmayınca şükrediyor. Yani haram yemeyen orduyla zafer kazanılır diyor. Evet, yine Mısır'dan dönerken arkadaşlar, Kahire'den İstanbul'a dönerken işte şu söylediği söyleniyor. Yani gönül ister ki diyor Afrika'nın kuzeyinden Endülüs'e çıkayım, İspanya'ya çıkayım. Sonra Balkanlar üzerine tekrar İstanbul'a döneyim. Yani işte İspanya'yı da fethetmek niyeti. Yani ben padişah olursam İslam Birliği yolunda ciddiyetle yürüyeceğim diyor. Hatta Mevla ruhsat verirse, yani hatta Mevla müsaade ederse, çünkü faniyiz, ecel var. Yani bir şeye niyetleniriz, ecel bizi alır ve yapamayız arkadaşlar. Mevla, Cenab-ı Hak bana ömür verirse, ruhsat verirse diyor, Hint ve Turan'a gideceğim. Hindistan'a ve Orta Asya, Türk illerine, Turan'a gideceğim. Ve doğuda da, batıda da ilahi kelimetullah için çalışacağım. Zalimlere evladım olsa dahi merhamet etmeyeceğim. Zamanımda rahatlık olmayacak. Ahaliye tasallut edilmeyecektir. İşte benim halim diyor. Yeniçerilere sesleniyor. Yani Yeniçeri padişah olurken onu söylüyor. Padişah seçmek istiyorlar Yavuz Sultan Selim'i. Biraderim ise Şehzade Ahmet'ten bahsediyor. Rahatı sever ve yumuşak bir tabiatı vardır. Eğer seferden korkmaz ve çileye talip olursanız bana beyat ediniz. Aksi halde sultanlık için kardeşim Şehzade Ahmet'i tercih ediniz ki onun zamanında rahat ve sefanızla meşgul olursunuz diyor. Bak bunu açık açık söylüyor. Yani benim yolum çetindir diyor. Çaldıran'da Yavuz'a karşı asker ayaklanınca ben diyor size söylemedim mi diyor, benim yolum cefa yoludur, rıza-i ilahi kelimetullah yoludur, cihat yoludur diyor. Şimdi bu hareketler ne demektir diyor, nedir diyor. Evet, yine ağabeyi Korkut'u saltanat yolunda feda eyleyince diyor ki ey ağabey diyor, ne sen böyle yapsaydın ne de ben böyle yapmak mecburiyetinde kalsaydım diyor. Devletin bekası için yani Şehzade Korkut'un tabutunun altına giriyor ve gözyaşları içinde bu sözü söylüyor. Yani bütün gece de yanında Kur'an okuyor, Yasin-i Şerif okuyor. Evet, yine askere ayaklanınca diyor ki isteyenler diyor hanımlarının yanına dönüp entarilerini giyebilirler diyor. Yani kıyafetlerini yani.
Ev kıyafetlerini. Ben düşmana karşı tek başıma da olsam giderim diyor. Yani Çaldıran seferinde söylüyor. Asker çadırına ok atınca. Evet. Ve arkadaşlar mesela Mısır'ı fethediyor ama çok sevdiği Sinan Paşa var. Serdar, büyük veziri var. Mısır aldık diyor. Lakin diyor Mısır'a bedel Sinan'ı kaybettik diyor. Çok üzülüyor arkadaşlar. Çok üzülüyor. Yani Yavuz Sultan Selim'i ortadan kaldırmak için Tomanbay ve Seçme Memlük fedaileri, ünlü silahşörleri Osmanlı merkezine saldırıyorlar ve Sinan Paşa ileri atılıyor arkadaşlar. Sinan Paşa'yı Yavuz zannediyorlar. Şehit ediyorlar. Yavuz geriden hatları dolaşıyor. Diğer yerlerde mücadele ediyor. Sinan merkeze Memlüklerin bir fedai saldırısı düzenlediğini, Sinan Paşa'nın zor durumda olduğunu duyunca Yavuz atını çatlatırcasına koşuyor merkeze. Atı Karabulut'u yalın kılıç giriyor arkadaşlar Memlük fedailerine mahiyetiyle beraber ama yetişemiyor. Sinan Paşa şehit düşüyor. Yavuz çok üzülüyor ve diyor ki Mısır aldık ama diyor Mısır'a bedel diyor, Mısır'dan da kıymetli Sinan'ı kaybettik diyor arkadaşlar. Yani yine sözleri çok Yavuz'un. Evet, yine işte Piri Paşa'yı Mekke'nin işte Mekke'ye bir diyorlar ki Mekke bölgesine bir yönetici atayın diyorlar. Hayır diyor, onu Mekke şeriflerine, seyitlerine ve şeriflerine bırakıyor arkadaşlar Mekke'nin yönetimini. Diyor ki bunu diyene paşa, Mekke ve Medine padişahlığı serveri kainatın evladı, Peygamber Efendimizin evladı kiramı elindedir. Ben o memleketi asker ile varıp almadım. Onlar kendi kemalat, olgunluk ve hüsnü edep, güzel edepleriyle ve ihsanlarından dolayı İslam birliği yolunda bana itaat eylediler. Bu izzetin, bu olgun davranışın mükafatı üzerime vaciptir. Benim yerine getirmem lazım. Hak Teâlâ'ya gece gündüz şükrederim ki o mübarek beldelerde okunan hutbelerde ismim yad olunur. Sultan Selim Han'ın adı okunur. Bu saadeti cihan padişahlığına değişmem. Yani hutbelerde adımın okunmasını dünyanın padişahlığına değişmem. O hepsinden üstündür diyor. Bu itibarla Haremeyn-i Şerifeyn'in halkına ne lazımsa esirgemeyin, yerine getirin ve sakın ola ki o iki mübarek beldenin umuruna müdahale etmeyin diyor. Yani Mekke şerifleri orayı yönetecek diyor. Evet. Yine işte Hasan Can'a soruyor, Hasan Can bu ne haldir diyor, ecel yatağında. Diyor ki sultanım Allah'a erme vaktidir diyor ve doğruluyor o bitkin Yavuz. Sen, bir de Hasan Can diyor, sen nice vakitleri bizi kimle zannedersin, Allah'a karşı bir kusurumuzu mu gördün diyor. O da diyor ki paşa diyor, sultanım diyor, yani Dilim varmıyor söylemeye, bu hal başka haldir diyor. Yani anlıyor Yavuz. O zaman diyor Yasin-i Şerif oku diyor. Evet arkadaşlar. Yine mesela işte Bezirgan'dan borç alıyor. Defterdarın bir tanesi. Defter Bezirgan'a borç geri ödenecek. O da diyor ki yani ben borcu istemiyorum, kalsın, sadece bir oğlum var. Onu iki akçeye cebeci ocağına alın diyor. Yani askeri usta olsun diyor. Bu teklifi Yavuz'a getiriyorlar. Yavuz diyor ki bana diyor getirdiğiniz şu usulsüzlük teklifi dolayısıyla yemin ederim ki diyor sizleri diyor ortadan kaldırırdım diyor. Fakat Sultan Selim Han parasına tamah ettiği için bir bezirganı ve defterdarı ortadan kaldırdı demelerinden çekinirim. Böyle bir yanlış düşünce yayılmasından endişe ederim diyor. Tez diyor hemen bezirganın parasını iade edin ve bir daha da diyor huzuruma böyle kanuna uygun olmayan işlerle gelmeyin diyor. Benim temiz askerimin içine askerlikle alakası olan insanları asla katmaya kalkmayın diyor. Evet, yine bu sözü var. Yine işte İbni Kemal'in atın ayağından sıçrayan çamurla alakalı diyor ki bu kaftanı diyor alın saklayın, tabutumun üzerine örtün diyor. Alimin ayağından sıçrayan çamur benim üzerimi kirletmez diyor. Yine Şehzade Süleyman kıyafete, süse püse çok meraklı. Soruyor baba nasıl olmuşum? O da diyor ki oğlum o kadar süslenmişsin ki diyor anana giyecek bir şey bırakmamışsın diyor. Ya da şöyle de söyleyeyim. Bre Süleyman sen böyle giyinirsen anan ne giysin diyor. Gülbahar anan diyor ne giysin diyor. Yani süsü püsü kadınlara özgü bir şey olarak görüyor. Ama tabii Şehzade Süleyman da hani genç. Herkesin yapısı farklı. O da o tarz giyinmeyi seviyor. Sonuçta hani herkesin bir tarzı var arkadaşlar. İkisi de anlayışla kabul edilebilir. Evet. Yine arkadaşlar Şam'da büyük alem Muhammed Bedahşi'yi ziyaret ediyor ve hiç konuşmuyor. Ve yani devlet adamları soruyorlar, diyorlar sultanım hiç konuşmadınız, hep dinlediniz. O da diyor ki büyük Evliya Allah'ın meclisinde onlar konuşurlarken başkalarının konuşması velev ki cihan padişahı dahi olsa, Yavuz dahi olsa diyor uygun düşmez diyor. Biz sultan isek de diyor böyle maneviyat sultanlarının himmetlerine her zaman muhtacız diyor. Yani onların dualarına her zaman diyor ihtiyaç duyarız diyor. Şayet diyor onun huzurunda konuşmam gerekseydi bunu belli ederler ve söz etmemi temin ederlerdi. Bir şekilde onu bana belli ederlerdi. Ben de diyor konuşurdum ama öyle bir işarette bulunmadılar diyor. Ben de diyor edeben diyor konuşmadım, uygun olmazdı diyor arkadaşlar. Yine Yine diyor ki işte meşhur Şah İsmail'le satrancınla alakalı meşhur bir sözü var değil mi? Sanma şahım herkes sen sadıkane yar olur. Herkes sen dost mu sandın belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol bu alemde dildar olur. Yar olur, ayar olur, dildar olur, serdar olur. Sanma şahım sen herkesi sen sadık dost olur. Herkes sen dost mu sandın belki ol düşman olur. Sadıkane belki bu alemde dildar olur. Yar olur, dost olur, ayar olur, düşman olur, dildar olur, sözdar olur, serdar olur, kumandan olur, Çaldıran'da karşına çıkar, Yavuz olur demek istiyor Şah İsmail'e arkadaşlar. Hakikaten de bir gün Çaldıran'da karşısına çıkıyor ve tarumar ediyor Şah İsmail'i. Evet arkadaşlar, yine bu sözü meşhurdur arkadaşlar. İşte yine kendisine aşık olan bir hizmette bulunan bir kız, genç bir kız işte, ona da o kız da diyor ya, hani yazıyor Yavuz'a anlatmıştım. Derdi olan neylesin, derdi neyse söylesin diyor, yazıyor Yavuz kağıda. Korkuyorsa neylesin yazıyor kız. O da diyor ki hiç korkmasın, söylesin. Bu da ona ait olan sözlerden. Evet, yine diyor ki ey gönül başkasından yardım ve dostluk umarak yaşama diyor. Düşmandan da korkma. Devlet ve saltanat ancak Allah'ın verdiğidir diyor. Yani evet. Yine ey canım, eğer sana Selimi gibi 100 tane devlet ve saltanat dahi verilse cihana bağlanıp dosttan uzak kalma. Yani dünyaya bağlanma diyor. Dost kimdir? Peygamber Efendimiz'dir. İslam yoludur. Onlardan diyor uzak kalma diyor arkadaşlar. Evet, yani işte yine Mısır'a girdiği zaman halk Yavuz'un ihtişamını seyretmek için sokakları ve pencereleri dolduruyor. Mısır halkı Yavuz'u çok değişik zannediyorlar. Giyiminin ve kavuğunun, o dönemde başa giyilen kavuk sarık, etrafındakilerden farklı olacağını düşünüyorlar. Çünkü Memlük sultanlarının farklı, işte Tomanbay'ın falan farklı, Kansu Gavri'nin farklı. Yavuz ise önde değil, cengaverlerin ortasında. Tabi güvenlik meselesi var. 3 günlük çatışmalardan sonra Kahire'ye girmişler. Hala Tomanbay yakalanamamış. Daha sonra Yavuz takip edip yakalıyor. Elbiseleri ve kavuğu yanındakilerden farklı değil. Diğerleri gibi. Hatta daha bile sade. Ve önüne bakarak mütevazi bir şekilde yürüyor. O şekilde giriyor arkadaşlar. 15 Şubat 1917'de Kahire'ye muzaffer bir kumandan olarak girdiği zaman arkadaşlar, Kahire'de Sultan Selim'i karşılayan bir Mısırlı Vakanüvis, Memlük Vakanüvisti, tarihçisi yani, bunu yazıyor onun hakkında. Evet, yine Muhammed Bedahşi, Şam'da yetişen büyük alim, ölüm döşeğindeyken şu sözleri söylüyor, halka vasiyet ediyor. Bu diyor size vasiyetimdir diyor. Sultan Selim Han'a itaatte kusur etmeyin diyor.
O diyor fetihle vazifelendirilmiş bir İslam'ın kılıcıdır diyor. Yani İslam'ın kılıcıdır diyor. Hani Yavuz'un rüyası var ya arkadaşlar. İşte Hasan Ağa görüyor. Hasan Can'a soruyor, rüyanı anlat. O da diyor görmedim. Sonra öğreniyor ki işte Kapı Kethüdalarından Hasan Ağa bir rüya görmüş falan. Yavuz'a anlattırıyor rüyayı. Yavuz da aynı rüyayı görmüş. Yani Peygamber Efendimiz'i rüyalarında Hazreti Ali'yi, Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i ve Hazreti Osman'ı görüyorlar. Hazreti Ali diyor ki rüyasında Sultan Selim Han'a Peygamber Efendimizin diyor selamı var diyor. Hicaz bölgesinin hizmeti ona verildi diyor. Yani durmasın diyor. İşte yani inanan olur, inanmayan olur ama bu Osmanlı tarihlerinde de yazıyor arkadaşlar. Hani ya rüya var mı? Rüya vardır, hepimiz rüya görüyoruz. Yani temiz kalpli insanlara, Allah yolunda mücadele eden insanlara bazı şeyler rüya aleminde gösterilebilir mi? Gösterilebilir. Yani işte bunu eleştirenler var ama fincandaki fala bakıyorlar. Falla güzel şeyler söylendiği zaman mest oluyorlar mesela. Ya da işte yıldızlara inanıyorlar. İşte astrologların fallarına inanıyorlar. İşte şu zaman şöyle olacak, bu zaman böyle olacak. Yani bacılarımız beni bağışlasın. Özellikle de onlar bunlara inanıyorlar. Ve onlara inanıyorlar da yani Yavuz'un ve Kapı Kethüdası Hasan Ağa'nın gördüğü böyle bir rüyaya neden inanmıyorlar arkadaşlar? Yani bu da var. Bu da ayrıca tarihlerde de ne yapıyor? Yazıyor arkadaşlar. Evet, yani işte bunların kaynakçaları da var arkadaşlar. Evet, burada daha anlatacaklarım elbet kalmıştır ama burada ne yapalım arkadaşlar? Burada artık bitirelim. İşte savaş meydanlarında korkusuzdu diyorlar ya, işte onunla alakalı da Mehter'den bir dörtlük okuyayım. Bitirelim arkadaşlar. Asırlar boyunca çınladı Serhat, doğudan batıya Yemen Belgrad, duyarak bakan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor, Yavuz Sultan Selim Han Kahire'den Mısır'a giriyor. Bunu da ben ekledim arkadaşlar. Yanlış olmasın, haddimizi aşmayalım. İşte Yemen Belgrad diyor. Yemen'de Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı topraklarına katılıyor. İşte Yavuz tuğlarla, sancaklarla Kahire'ye giriyor. Sen böyle yürürken tuğla sancakla Türk'ün zaferleri geliyor akla. İşte Yavuz Sultan Selim de muhteşem ordularıyla Tebriz'e girerken, İran'ın başkentine girerken, Safavi'nin kalbine girerken Kahire'ye girerken, İskenderiye'ye girerken, Memlük'ün kalbine bir mızrak gibi saplanırken arkadaşlar, işte Mehter'in bu dizeleri de ne yapıyor? Aklımıza geliyor arkadaşlar. Buradan tekrar Yavuz Sultan Selim'e de Allah rahmet eylesin. Gençlerimiz tarihimizin bu büyük şahsiyetlerini tanıdıkça gelecekte daha büyük işler başarmak için kendilerinde kuvvet ve kudret bulacaklardır. Arkadaşlar, yani Avrupa'nın, Amerika'nın Hollywood yıldızlarını, film aktörlerini, aktrislerini örnek almak değil ya da işte Avrupa'nın şarkıcılarını ya da işte sporcularını örnek almak değil. Gençliğimizin, tarihimizin bu büyük şahsiyetlerini, Yavuzları, Mimar Sinanları, Fatihleri, Selahattin Eyyubileri, Alparslanları, Nene Hatunları, Yahya Çavuşları, Seyit Onbaşıları, Ulubatlı Hasanları, Barbaros Hayrettin Paşaları, Turgut Reisleri arkadaşlar, Halime Çavuşları, Gördesli Makbule Hanımları, Mehmet Akifleri arkadaşlar kendilerine örnek almalılar. Onları tanıdıkça vatan uğruna, millet uğruna, bayrak uğruna ve gelecek uğruna daha büyük işler yapmak için kendilerine kuvvet, kudret bulacaklardır. Hayatta da şahsiyet bulacaklardır. İşte devlet de bunun için tarih derslerini koymuş. Yani işte biz tarih öğretmenlerine de o yüzden bu görevi vermiş. İşte biz de yani onlar yüce destanlar yazmışlar, şanlı destanlar yazmışlar. Yani biz de işte böyle sözle onları yansıtmaya çalışıyoruz ama ne mümkün arkadaşlar. Yani böyle işte eksik, noksan ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Hani yarım yamalak anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani onlar da eksiklerimizi, kusurlarımızı hoş görsün. Cenab-ı Hak da eksiklerimizi, yanlışlarımızı, hatalı sözlerimizi bağışlasın arkadaşlar. Yani onları örnek alalım. Onun için arkadaşlar anlatıyoruz. Hepsine buradan Yavuz Sultan Selim Han'a, Hasan Can'a, Muhammed Bedahşi'ye ve tüm o dönemin yiğit, mert, vefakar, cefakar vatan evlatlarına buradan Fatihalar gönderiyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Onları unutmayın. Yani bu vatanı bize onlar bıraktı. Onların emeği büyük. Onların hayatları pahasına mücadele ettiği bu topraklarda yaşıyoruz arkadaşlar. Hala şehit veriyoruz. Hala nice genç canlarımızı veriyoruz arkadaşlar. Şehitlerden, şühedalardan fatihalarınızı eksik etmeyin. Yine burada Mehmet Akif'in çok sevdiğim bir dizeleri var. Onunla bitireyim arkadaşlar. Çanakkale Şehitler Abidesi şiirinde diyor ki, yanlışım da olabilir, bağışlayın. Diyor ki arkadaşlar, Allah'ın o veli kulları, gufrana bürünmüş eller, taş türbeye girmez, yalnız bir Fatiha bekler diyor. Yani yalnız bizden bir Fatiha bekler diyor. Onlardan fatihalarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Han'ı da ziyaret etmek isteyen Fatih'te Yavuz Selim Camii var. Orada türbesi var arkadaşlar. Orada ziyaret edebilirler. Bahsettiğim o çamurlu kaftan da orada sergileniyor. Orada görebilirler arkadaşlar. Barbaros'tan bahsettim. Onu görmek isteyenler de arkadaşlar Beşiktaş'ta Beşiktaş İskelesi'nin hemen arkasında Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesi var arkadaşlar. Ziyarete açık. Yine Preveze Zaferi'nin yıl dönümünde 28 Eylül'de törenler yapılıyor arkadaşlar. Normalde 28 Eylül olarak yazar kitaplarda ama 27 Eylül'de tören yapılıyor Deniz Kuvvetleri arkadaşlar. Gidenler orada o güne denk gelen ya da özel gitmek isteyen törenlere de katılabilir. Barbaros'un türbesi de açık arkadaşlar. Orada Barbaros'u da ziyaret edebilir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.